Çok yorulduk.
Saçım da açık, terledim.
Gidelim. Az kaldı.
Benimkinden bile uzakmış.
Evet. Geldik. Ece Hanım.
Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar. Eviniz çok uzaktaymış. Çok yorulduk.
Teşekkür ederim. Çay
Biz yokken kahve mi içiyordunuz?
Evet, biraz vakit geçsin dedim. Ay, bir de bana diyordun makyaj malzemelerini masada diye. E sen de burada kahve içiyorsun.
Televizyonda izliyordunuz herhalde.
Evet, canım çok sıkıldı, ne yapayım? Bütün gün ev topladım, yoruldum.
Hmm, demek topladınız.
Evet. Ama benim evim sizden daha temiz. Ne demek istiyorsun benim evime? Ne sanıyor? Evi de iğrenç.
Defne Hanım niye ağlıyorsunuz? Sadece yüzünüze tükürdü.
Onu şimdi kaç, kaşıkla mahvetmezsem. Ya ne yapıyorsunuz ya? Siz ne cinetsiniz? İyi yaptım.
Sizce de biraz ayıp olmadı mı?
Olmadı, o da bana yapıyordu.
Ece Hanım yerleri siliyorsunuz herhalde. Sinirlisiniz.
Yo, sinirli değilim.
Hmm.
Çayımı döktü. Ben orayı toplamak için bir saattir uğraşıyorum ya. Gayet iyi yaptığımı düşünüyorum. Çünkü o aynısını bana yapmıştı.
Önünüzde ne var acaba?
Tavuklu şehriye çorbası.
Hmm.
Sonra patlıcan salatası. Tatlı olarak da çilekli kek.
Oo, çok lezzetli bir menü. Siz yapmaya başlayın. Biz de Defne Hanım'la biraz sohbet edelim. Menüsü hakkında ne düşünüyorsunuz Defne Hanım?
İğrenç yani. Şuraya kusabilirim.
Bu kadar mı kötü?
Evet.
Hmm.
Yani menüsünü hiç beğenmedim. Sen benim menüme kurban ol. Pardon, içeceğiniz var mı? Boğazım kurudu da. Hanımefendi. Bu arada ben diyetliyim diye bunu içemem yani. Ben kola içemem. Ne içmeyi planlıyorsun sen? Peki de diyet içeceği. Alın ağzınızı açın.
Ece Hanım, Ece Hanım ne yapıyorsunuz?
Ya o zaman ne içeceğiz ya?
Defne Hanım ne yaptınız? Ece Hanım, Defne Hanım'ın yerine ben özür dilerim.
Bir şey olmaz. Ben dilemiyorum.
Çok ileriye gidiyorsunuz ama.
Bana çok kötü davrandı. Hakaret etti. Onun evinde ben bir şey yapınca suç. O kadar bir saattir burayı düzenliyorum. O geldi içeceği yere döktü.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Salatayı hazırlıyorum.
Çorbanız pişmiş herhalde.
Evet.
Hmm, görelim. İnşallah iyi bir menü olur.
Sanmıyorum. Kesinlikle ben birinci olacağım. Şükür geliyor yemekler.
O geldi yemeklerimiz. Çok güzel duruyorlar Ece Hanım. Yerleştiriyorsunuz.
Ece Hanım, bir şey soracağım. Ee, patlıcan salatasının içindeki salatalık nerede?
Salatalığı unuttum. Yapmasa şaşarım zaten.
Nerede? Tadın bakalım Defne Hanım.
Ben de tadacağım. Bakalım güzel olmuş. Hmm, baldan tatlı olmuş. Tüh!
Beğenmediniz mi?
Hiç beğenmedim. O zaman bir de çorbamı deneyeyim.
Niye?
Bir dakika, çorba için kase vermemişsiniz.
Bir.
Nasıl deneyeyim? Çok unuttum. Çok özür dilerim. İkinci oldu bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Umarım beğenirim.
Tadın bakalım. Tadı tuzu yerinde mi? Nasıl?
Tuzu biraz var. Tadı da hmm, e, mantar çorbasına benziyor. Ben mantar çorbası sevmediğim için e, yani siz de her şeye kusur buluyorsunuz. Yani yazıklar olsun. <laughs> Bence çok güzel oldu. Bırakır mısınız? Lava gibi tükürüyorsunuz yüzüm. Her tarafım tükürük oldu.
Bir de siz bakın çorbanın tadına.
Hmm, çok güzel olmuş. Tadı tuzu yerinde. İçecek yok ki.
Emin miyiz? Çorbanın yanında içecek içilir mi?
İçilir. Biz de böyle içiyorlar.
Hı.
Oldu bak. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Ay Ece Hanım, Ece Hanım, durun, ne yapıyorsunuz?
Bakın kılları hep elimde kaldı.
Ne yapıyorsunuz? Saçını yoldunuz kızın.
Yolarım çünkü evimi mahvetti. Geldiğinde yani içeceği yere döktü. Sonra yemeğimi beğenmedi. Ya ben ne yapayım?
Yapmayın, <laughs> yapmayın. Defne Hanım ağlamayın.
İyi de nasıl bir şey bu? Misafirine tokat atıyor, dayak yediriyor. <laughs> Hiç de bile.
Acıdı mı canınız?
Çok acıdı hem de çok. Siz benim saçımı çektiniz. Ben ağlıyor muyum? Makyaj malzemesi var mı? Hemen saçımı düzeltmem lazım. Makyaj malzemesi kullanmıyorum. Çünkü benim cildim zaten çok güzel.
Yemeklere kaç puan veriyorsunuz?
Yani ilk başta misafirperverliğini beğenmedim. Çünkü yüzüme tükürdü ve makyajım tamamen gitti, saçımı yoldu.
Yemeklere kaç puan veriyorsunuz?
Yemeklere eksi bir üzerinden eksi üç.
Eksi üç, bayağı az. Hiç beğenmediniz.
Hmm. Hiç beğenmedim.
Hmm. O zaman evi gezelim artık.
Olur. Zaten evim çok temizdir.
Görelim. Burada da Defne Hanım'ın evinde olduğu gibi kocaman bir boşluk var. Burada ne yapıyorsunuz?
Ben burada genellikle spor yapıyorum.
Spor yapıyorsunuz.
Evet. O yüzden fitim.
Ne zamanları spor yapıyorsunuz?
Mesela Çok kilo aldığımda.
Hmm.
Bir de kendin spor yapıyorsun. Hiç fit değilsin. Ben çok fitim.
Hmm.
Şuna...
Bir tane daha Lego var. Defne Hanım'a kızıp kızmıştınız neden evinizde Lego var diye. Sizin evinizde neden var?
Ben Legoları sevmem demiştiniz. Hayır, onları küçükken biraz seviyordum. O yüzden küçük kardeşim vardı. Onunla yapıyordum ben.
Hmm.
Annem bana bir tane almıştı.
Hı hı. Kıyafetlerinizin olduğu dolap herhalde.
Evet, orada çoraplarım falan var.
Defne Hanım'a kızmıştınız ama sizin evinizde de Barbie evi var. Neden sorabilir miyim?
Evet ama bende çok da oyuncak yok ki. Bu sadece bir tane kuzenim var. Onun da bir tane çocuğu var. O geldiğinde oynuyor.
Neden boş? Buraya geçip oturuyor musunuz?
Ee, oraya genelde kitaplarımı koyuyordum. Ee, ama şimdi kaldırdım.
Hmm.
Kitap okuduğun nerede görünmüş? Daha iki kelimeyi birleştiremiyorsun.
Ve son olarak mutfağınız. Çok güzel. Ben çok sevdim evinizi.
Teşekkürler. Hiç beğenmedim. Benimki daha da güzel. Fakirin teki. Zaten neyi beğendin ki? Hiçbir şey bilmiyorsun. Asıl o içine iki kelimeyi sen birleştiremiyorsun. Sen...
Defne Hanım, Defne Hanım yapmayın. Ağlamayın Ece Hanım.
Bozması yeterli olmadı tabii ki. Bir de geldi bana dayak. Saçımı çekme yaptı ya.
Elimiz de geldi. Çok güzel duruyor Ece Hanım. Ellerinize sağlık.
Teşekkürler. Gibi olmuş. Hiç beğenmedim.
Hayır.
Onun çikolatası öyle. Böyle yiyeceksiniz. Yine benim çikolataya alerjim var. Ben Senin de zaten her şeye alerjin var. Daha doğrusu alerjim yoktu da ben yani çikolata yemiyorum diyette olduğum için canım. Ben yiyeyim o zaman. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ben onu şeye verecektim. Kime? Hı, buyurun.
Teşekkür ederim. Hanım çay nasıl olmuş?
Yani bitki çayı. Ya sen de hiçbir şey beğenmiyorsun karı.
Defne Hanım yedik, içtik, eğlendik. Şimdi sıra puanlamaya geldi. Ece Hanım'ın misafirperverliğini, yemeklerini, içeceklerini ve keklerini nasıl buldunuz?
Mesela kekini beğenmedim, çikolatasını. Metal gibi tadı. Sonra e, çayını da beğenmedim. Çünkü ben aslında bitki çayı içerim. E, bir de çay çok e, şekerli olmuş. O yüzden çayı pek beğenmedim. Sonra yemekte çorba iğrençti. O yüzden kusabilirdim. Yani çorbayı da beğenmedim ama e, e, salatasını beğendim. Ama misafirperverliğini hiç beğenmedim. Saçımı çekti. O yüzden iki.
Puanınız iki mi?
Evet.
Defne Hanım, görüşürüz Ece Hanım.
Görüşürüz.
Diye birinciyi seçmedik. O yüzden ikisi de birinci.
Evet.